Tahliye süreci şöyle, Kabil'e yaklaştıkları öngörüldüğünde ilgili kuruluşlar, bizim de elçiliğimiz daha öncesinden uygun saatlerde emniyetli güvenli alana nakledildi. Bütün vatandaşlar, özellikle ve kamu çalışanları. Dün gece, yani Taliban Kabil'e girmeden önceki gece nakledildi. Bir gece sonra da gündüz vakti tahliye olduk yani.
Geliyor, geliyor, geliyor. Yakala, ileride yakalayın, ileride yakalayın. Ortaya doğru.
E, yolumuzu kestiler. Uçağın önünü kestiler. beş saat bekledik. Rotalı olarak beş saat, on saat üzerinde buraya geldik.
Peki neler yaşandı orada?
Dün Kabil'i Taliban eline aldı. Yolları kesti. Derken ondan sonra Türk vatandaşlarımızı elçilikten aldılar, getirdiler buraya. Kabil Havaalanı'na. Kabil Havaalanı'ndan sonra o gece saat ikide geldik havaalanı içine. Havaalanı içinden sonra bizi aldı, topladılar. Tabi sabah Türk Hava Yolları geldi. Allah razı olsun Türk Hava Yolları'ndan.
Çeşitli zorluklar yaşadık tabii. Saldırılar oldu, bombalar patladı. Güvenlik sorunu yaşadığımız anlar oldu. Uçağa bindik, uçak kalkmadı. Bir dört saate yakın insanlar kendilerini uçağın önüne attılar. Tabii binmek istiyorlar, o şeyden kurtulmak istiyorlar. Bayağı bir heyecanlı bir yolculuk oldu ama çok şükür vatanımıza sağ salim geldik, ulaştık. Şükürler olsun.